Aa,
<laughs> Buradan mı çıktı? Bu nerede? Diğer ayağın nerede oğlum? <laughs> Ayakların yok Kaan. Ayakların kaybolmuş oğlum. Ayakların nerede Kaan? Hani ayakların? Hani ayakların? Ayakların nerede Kaan? Nerede? Nereye gittiler? Ayakların nereye gitti? Göster ayaklarını bana. Kapatayım mı yine? Ayaklarını oraya koy. Hop. Kaan'ın ayakları kaybolmuş. Ayakların nerede Kaan?
yok.
Göremiyorum ben, yok. Nerede ne? Göster bana.
O kadar mı?
Buraya mı girmiş? Aa, kıtı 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 kıtı. Diğer ayağın nerede? Öbür, öbür ayağın nerede? Diğer ayağın nerede?